Bunlar sülün müdür? Tavus kuşu mudur bilmiyorum. Bakın şuradalar. Bir tane erkek var, yanlarında dişiler var. Şimdi onların yanına gidiyorum. Kuşlarımız da burada dışarıda. Sevil Hanım'a söyledim gelsin kuşların başında dursun diye. Şimdi onları size göstermeye gidiyorum. Daha demin benim buraya kondular arkadaşlar. Kuşlar buraya geldi. Çok sevindirici ya. Böyle şeyler görmek var ya. Yabani hayvanları görmek çok sevindirici. Bakın. Bakın şurada tabelanın yanında bir tane dişi var. Bunlar nedir arkadaşlar? Sülün müdür? Keklik değil bunlar. Tavus kuşu mudur? Sülün müdür? Arkadaşlar otlanıyorlar burada. Bakın. Bakın oradaki dişi ağzında bir tane yeşil bir şey var. Otu yemeye çalışıyor. Erkek hemen şurada. Renkli erkeğimiz. Oo, benim oraya kondu kuşlar ha. Burada bakın şu anda otlanıyorlar. Renkleri gri olduğu için çok görünmüyorlar şu anda.
Yemin ederim ben şoke oldum ya. Yanından böyle kocaman kuşlar kalktı güvercinleri uçururken. Güvercinlerin başını beklerken bu aşağı doğru süzüldüler. Bakın erkek şu anda şuralarda. Renkli erkek. Bunu kuşların biliyorsun renkli olanı, güzel olanları erkektir. Dişiler şu bölgeye doğru kaydılar. Burada otlanıyorlar, böcekleniyorlar arkadaşlar. Ben şu anda erkeği çok net görebiliyorum. Rengi renkli olduğu için, koyu rengi olduğu için. Arkadaşlar maşallah bizim burası var ya, gerçekten hayvanat bahçesi gibi, National Geographic gibi. Böyle olması da sevindirici. Şu anda erkek beni kesiyor, bu ne yapıyor diye ona yaklaştığımı gördü. Arkasından bir dişi yürüyor. Çalının arkasına saklandı. Bak. Sülün mü bu arkadaşlar? Sülün müdür bu? Uf, dikenler var orada. Dikenlerin arasına girdi. O değil, izini kaybedersem bir daha bulamam. Ulan buralarda tehlikeli ha. Buralarda da yılan mulan çoktur ha. Allah.
Burası bayağı çalılık, dikenlikmiş. Hayvan kendini korumak için sürekli çalıların arasına giriyor. Dikenlerin arasına giriyor. Şu anda çok yaklaştım ona ama. Eyvah. Nereye kayboldun lan inek arabası? İzini kaybettim arkadaş. Aha. İzini kaybettim. Gördünüz değil mi rengini? Dişiler zaten uzadı gitti. Dişileri hiç göremedim. Renkleri aynı ot rengi. Dişiler, dişilerin dişileri komple kaybettim. Çok akıllı hayvanlar. Bakın. Ahmet Yusuf da eşim de orada. Çok acil kuşları onlara terk ettim. Gelin bakın kuşları görelim bu yabani hayvanları diye. Dişiler de burada bir yerde. Neyse. Yakından bir görüntü, bir iki kare aldık sanırsam. He? Nerede? Ne var orada? Ne var orada? He? Nerede? Buradaydı diyor. Neyse gidelim evimize doğru.
Arkadaşlar inşallah buralar ev mev yapmazlar. İnanın böyle yabani hayvanlar burada otlanıyor. Onlara yer bırakmadık. Hayvanlara. Ha, önümde bak, dişiler önümde şu anda. Erkek orada. <laughs> Çok güzeller ya. Vallahi çok güzeller. Ha, dişiler kaçıyor. O yavrularım da. Ben kovalıyorum onlar kaçıyor. Ben kovalıyorum onlar kaçıyor. Hemen tikenlerin arasına girdi erkek. Ama dişiler hala burada. Bak bir tanesini uçurtmaya çalışayım. Aha. <laughs> Aha önümden kalktı bir tanesi de. Şurada da bir dişi var, onu da uçurtayım. Ah. Nereye kaçtın lan dişi? Nasıl kocamanlar gördünüz değil mi? Öbür dişi kaçtı. Nereye gittiğini göremedim. Neyse bu kadar aksiyon yeter. Aha kaçtı önümden. Görünmüyor arkadaşlar, görünmüyorlar. Aha önümden kaçtı. Kocam. Aha o da orada kalktı. Aha oradan da kalktı bir tanesi. Arkadaşlar kocamanlar böyle semizlikler ha. İnşallah avcılar bunları görüp musallat olmazlar. Gönül ister ki bunlar burada çoğalsın, büyüsün, üresin, türesin, çokça görelim. İnsanın gerçekten içi, gönlü açılıyor. Bakın yabani hayvanlar geliyor buralarda otlanmaya. Gerçekten çok güzel bir şey. Gerçekten. Onlar ilk bizim oraya geldi işte, bakın Ahmet'in olduğu yere geldi. Kuş uçurtuyordum. Önüme kondular, oradan fırladılar. Ben şok. He. Ölü kaplumbağalar mı? Neyse buradan çıkayım arkadaşlar. Yeter. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Dikenlerin arasında size yabani hayvanları göstermeye çalıştım. Bize önümüze denk gelen. Lütfen siz de beğenilerinizi eksik etmeyin.
Hayvanlarımız akıllıydı. Beni çok tehdit olarak görmediler. Yoksa basıp kaçarlardı. Etraflarında dolanmama izin verdiler. Onlara da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Bana güvendikleri, inandıkları için.